Havaların soğumasıyla koronavirüs vakaları da tırmanmaya başladı. Özellikle hamile ve çocuk hasta sayısında artış söz konusu. Bu artışın nedeni ve yoğun bakımlardaki son duruma bakıyoruz şimdi.
Vaka sayısı 30 bin sınırına dayandı. Artış korkutmaya başladı.
Maskeden, mesafeden ilk günkü gibi uzaklaşmayalım.
Tedbirleri yok sayan ve aşılarını tamamlamayanlara havaların soğuması da eklendi. Covid şikayetiyle hastaneye gidenler arttı.
Vaka sayısındaki artış daha çok çocuklar ve gebeler üzerinde yoğunlaşmış konumda.
Koronavirüs vakalarında tedirgin edici bir yükseliş var. Özellikle aşılarını tamamlamamış gebe ve çocuklarda hastaneye başvurular artış gösterdi.
Hamile ve çocuk hastaların büyük kısmı aşısız. Onlara da hastalığı yine aşısız kişiler bulaştırıyor.
Ailelerin yeterince aşılanmamasına ve aile içi bulaşın fazla olmasına bağlıyoruz bunu.
Salgını durdurmak için hamilelerin ve 12 yaş üstü çocukların da aşı olması şart. Uzmanlara göre bu gruplara uygulanan aşıların herhangi bir riski yok.
Özellikle de çocukların ve gebelerin de bu dönemde aşılanmalarını arttırmasını bekliyoruz. Gebelerin hiç korkacağı bir şey yok. Gebe vatandaşlarımızın da rahatça, güvenilir bir şekilde aşılanmaları gerekiyor. Aynı zamanda 12 yaş üzerindeki çocukların, özellikle okula giden çocukların da aşılarını tamamlamalarını istiyoruz.
Ve virüsle mücadelenin odak noktası hastaneler. En önemli göstergelerden biri yoğun bakımların doluluk oranı.
Havaların soğumaya başladığı bu dönemlerde hastalık tekrar feci şekilde yayılabilir. Hastalık yayılırsa hastaneler, hastanelerin koronavirüs servisleri, şu anda içinde bulunduğumuz yoğun bakım servisleri tekrar alarm vermeye başlar.
Yoğun bakım tedavisi için bize gelen olan hastaların çok büyük bir kısmı aşısı olmayan ya da eksik aşılanmış olan hastalardan oluşuyor.
Bizler şu anda Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'nin yoğun bakım servisindeyiz. Bu serviste birçok ünite var ancak bazı üniteler boş kalmış durumda. Normalde o hastalığın pik yaptığı dönemlerde bu yataklar dolu olurdu. O kadar hayati bir doluluk yok ancak yine de rehavete kapılmamak gerekiyor.
Kırmızı alarm vermiş durumda değiliz. Halen boş yataklarımız var, yerlerimiz var. Ama kış aylarının gelmesiyle birlikte havalar soğuyor. Dolayısıyla dikkatli olmamız gerekiyor.
Mutlaka ve mutlaka herkes aşılanmasını tamamlasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.